Mersin Psikoteknik SRC Mesut Sezer Eğitim Kurumları'nın sponsorluğunda hazırlanan Nil Sezer'le Hayatın Trafiği programı başlıyor.
İçel TV'den herkese merhabalar. Nil Sezer ile Hayatın Trafiği diyerek selamlıyoruz sizleri. Nereden? Bozyazı'dan. Köklü tarihsel geçmişi ve doğal güzellikleri ve de birbirinden özel ürünleriyle çok özel bir coğrafya Bozyazı. Şu anda Bozyazı Belediye Başkanı Sayın Mustafa Çetinkaya'nın konuğuyuz. Merhaba Sayın Başkanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz. Evet, biz hayatın trafiğinde hep konuk ağırlarız ama biz bugün size konuk olduk.
Teşekkür ediyorum. Zahmet oldu, iyi oldu.
Misafirperverliğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah. Buyurun.
Şimdi Sayın Başkanım, biz Bozyazı dolaşıyoruz. Neden diyeceksiniz? Sun TV'de yayınlanmakta olan Nil Sezer ile Seyri Alem programının sezon açılışını bu dönem Bozyazı'dan yapmayı uygun gördük.
İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Sağ olun. Bozyazı benim çok önceden yıllardır bildiğim bir yer. Çünkü ben de Mut doğumluyum zaten. Mersin'de yaşıyorum. Hep bu yoldan gelip geçeriz ama ben Bozyazı'nın bu kadar köklü bir tarihi olduğunu, böylesine özellikleri olduğunu bu çalışmayı yaptığımda çok daha iyi anladım. Öncelikle bunu programın başında peşinden size söyleme gereği duydum.
Allah razı olsun.
Gerçekten hani derler ya gizli cennet. Tam da öyle bir nokta Bozyazı.
Emin olun öyle. Evet. Huzurlu, sakin, güvenli, üreten 27 bin nüfuslu bir yeriz.
Hatta her bölümün kendine özgü bir cümlesi çıkıyor çalışmalarımızda. Ben Bozyazı'da şöyle bir cümle buldum Bozyazı'ya uygun. Doğasıyla tarihi barışık, dalgası denizine barışık <laughs> Bozyazı diye. Yani bunu gittiğimiz her noktada görüyoruz.
Doğru bir tespit. Evet, evet.
Evet. Öncelikle sizi bir tanımak isteriz. Ben biliyorum ki siz çok fazla sosyal medyada ya da basında yer almıyorsunuz ama sigortacı olduğunuzu biliyorum. İki evladınız olduğunu biliyorum.
4.
4 mü? Onda da hata var demek ki, o bilgide de hata var. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Uzun zamandır siyasetle uğraşıyorum. 99'dan bu tarafa aralıksız siyasetle uğraşan bir insanım. 3 dönem İl Genel Meclis Üyeliği, bir dönem Büyükşehir Meclis Üyeliği, son dönemde de Bozyazı Belediye Başkanlığı. Dediğiniz gibi 4 çocuk var. İkisi kız, ikisi erkek. Erkekler öğretmen, kızlar avukat.
Allah bağışlasın.
Pardon, kızlar öğretmen, erkekler avukat. Biz kendi işimize bakarız.
Memleket için dertleniyorum diyorsunuz.
Pek sosyal işlere belki biraz uzak olabiliriz.
Evet.
O biraz yapı meselesi ama biz de böyle yetiştik.
Evet, o bir tercih meselesi ama sonuçta bu görevi yapıyor olmanız zaten sizin Bozyazı'yı ne kadar yürekten sevdiğinizin ve Bozyazı için yaptığınız çalışmanın.
Evet, yani siyaset sevgi işi zaten.
Değil mi? Evet.
Samimiyet ve güven ister.
Hı hı. Peki, Bozyazı'yı konuşacağız dedim ama öncesinde aslında geçmiş olsun demeliyim. Neden? Çünkü geçen haftalarda bu bölgede yaşanan orman yangınları bizi çok üzdü, yüreğimizi dağladı.
Yangın oldu. Evet.
Hatta eminim uzun zaman biz o görüntüleri hafızalarımızdan silemeyeceğiz. Kısacası orman yangınlarının Bozyazı'ya etkisi ne oldu? Bir genel anlamda değerlendirmenizi almak isteriz.
Burada 3-4 yerde yangın çıktı. Bir tanesi büyüktü. Fakat yerleşim yerine tam sınırında bitti. Yani iki mahalle arasında kaldı. Yerleşime sıçramadı. Burayı o gün saat 3'e 4'e kadar uğraşıldı, söndürüldü. Hastanenin orada rüzgarlı olunca ayrı bir çıktı. O da vatandaşların da desteğiyle yarım saat içinde o da söndürüldü. Ama en büyük sıkıntı bu Aydıncık yangını Bozyazı sınırındaydı.
Hı hı.
Tam sınırdaydı. Uzun da sürünce o tarafta yerleşim de çoktu. Bizi en çok rahatsız eden ya da riske sokan Aydıncık yangının Bozyazı sınırında olmasıydı. Tam sınırdaydı. Şükür yine de kazası belası atlattı.
O zaman Bozyazı çok fazla etkilenmedi anladığım kadarıyla.
Şahıslar olarak, yerleşim olarak çok etkilenmedi.
Üretim alanlarında herhangi bir tahribat var mı?
Yok. Yok yok. Orman olarak tahribat var.
Orman olarak tahribat var. Peki bilançosu nedir desem, yani ne çünkü biliyorum ben Bozyazı hani çok ormanı yoğun bir bölge. Ormanımızın ne kadarını kaybettik?
Vallahi şöyle 50 hektar falandır. Ya da 5 hektar, 50 dönüm ve fazladır.
Evet.
Yani ortalama 20-30 hektar olabilir.
Anladım. Ama yangın sonrası müdahale ile ilgili
Tabii tabii anında belediye olsun, orman işletmesi olsun, büyükşehir olsun, hatta Anamur Belediyesi'nden de geldiler. Hatta bir ara Tarsus'tan bile geldi.
hı hı.
Ya, söndürdük.
Dayanışmayla söndürüldü.
Söndürdük.
Peki şimdi ben biliyorum ki yangın bölgelerinde, biz çünkü yangında çalıştık. Yangın sonrası dönemde de bu hava sıcaklığının yüksek olduğu dönemlerde hala yangın riski olabiliyor.
Riski var. Hatta 2 gün önce yine biz hatta nöbetçi de tutuyoruz şu an yol üzerinde.
Evet.
Tekmen Tekeli bölgesi ve bu bölgede. Gittiğiniz Dikili Taş'ın üstünde hemen nöbetçi oluyor gece.
Evet.
Orada bir ağaç devrilip telden başladı. O 5 dakika içinde bir dünya insan ve adamlar var. İnsan çok hassaslaştık bunda.
Değil mi?
Refleks çok hızlı gösteriyoruz. O da yarım saat demedi söndürüldü.
Evet.
Yani o konuda <laughs> tecrübe de kazanıldı. Biz mesela şu an sera gazı deyince dünyanın problemi bir devlet politikası olması lazım. Tamam biz de belediye olarak yapalım ama genel anlamda devlet politikası bu işi halledebilir.
Evet. Hı hı. Evet. Çünkü gelecekte, değil mi?
Biz mesela şu an bu yıl kuraklık yaşıyoruz. Su sıkıntısı yaşıyoruz. Emin olun şu Eylül ayını nasıl çıkarız ben onu düşünüyorum. Tekmen Teker'in suyunu belediye olarak biz destekliyoruz. Biz yardımcı olduk. DSİ'den protokol aldık.
Hı hı.
Vallahi şu bir ay ciddi sıkıntı. Yani zaten bir ay öyle geçti. Tankerlerle su taşıyoruz. O durumdayız.
Evet. Ki tarımla geçinen bir bölge, tarıma dayalı bir bölge.
Evet, su sıkıntısı yaşıyoruz.
Bir de denizin kenarı maalesef su sıkıntısı. Aslında su sıkıntısı geleceğin sorunların dense de bence tam da bugünün sorunu.
Bir Sini çayımız var. Oraya baraj yaptırmak için Ankara ile görüşmelerimiz devam ediyor.
Hı hı.
İşte bu yıl projeyi aldırıp da seneye yatırım aldırmaya uğraşıyoruz. İşte bu Ankara'ya gittik. Bahsettiğim gibi işte bu şelale için uğraşıyoruz.
Hı hı. Anladım. Şimdi o zaman biraz daha güzel şeyler konuşalım. Mesela Bozyazı'nın nüfusunu konuşalım.
27 bin nüfusu var.
Yaz kış aynı mıdır?
Yok, yazın %30, %40 daha artar.
Yani turist akımı var.
Turist, yani yerli turist diyelim o zaman.
Anladım.
Burada ciddi bir görmüşsünüzdür gezerken siteler var. Yazlıkçılar dediğimiz.
Hı hı.
Ama pandemiyle bunlar kışın da kalır oldular. 2 yıl önce falan sitelerin belki yarısı boştu. Bu yıl hemen hemen hepsi dolu, yetmiyor. Artı ciddi anlamda da fiyatları yükseldi. Bir de sahil yolu yaptık. Sahilden sonra fiyatlar bir de öyle yükseldi bu tarafta. Yani o taraftan siteler hazır iyi denk geldi. İnsanlar da gitmez oldu.
Evet.
Sadece onlardan şikayetimiz nüfuslarını almıyorlar. Devletin yardımlarından yararlanamıyoruz.
Anladım. Evet. Peki Sayın Başkan, Mersin'in her ilçesinin kendine özgü bir takım özellikleri var. Ne demek istiyorum? Mesela Tars'a gidiyorsunuz, üzümüyle meşhur, tarihiyle meşhur, Mut yine zeytini, kayısısı, Alahan'ı, Yer Köprüsü, Gülnar, Meydancı Kalesi gibi Bozyazı'nın Bir özelliğini sormak istiyorum size.
Evet.
Ortak özellikleri nedir? Diğer ilçelerle ortak özellikleri, bir de diğer ilçelerden ayıran özelliği nedir Bozyazı'nın?
Şimdi muzun ana vatanı, Anamur muz olarak geçse de ilk çıkış yeri Bozyazı. Bozyazı o zaman Anamur'a bağlı olduğu için Anamur muzu geçiyor ama normalde Bozyazı.
Hı hı.
Şimdi muz tabi biraz yaygınlaştı küresel ısınmadan dolayı her atıyorum Tarsus, Adana'da, Manavgat'ta, diğer komşu ilçelerde, illerde hatta oluyor. Şimdi bu ortak, burada gölevez var. Çok yerde olmaz. Avokado ekimine başlandı. Salatalık, patlıcan ciddi üretim var. En büyük üretim ama muz. Muzumuz iyi tarıma çok rahat girer. Zararlı bir beslenme şekli yoktur. Kimyasal ilaçlaması yoktur.
Hı hı.
Yani organik değil tabir etmesek bile iyi tarıma kesinlikle girer.
Sağlıklıdır diyorsunuz.
Kesinlikle sağlıklı.
Aynen. Peki Sayın Başkan, Bozyazı Denizi'nin biliyorum sakinliği, temizliği, Akdeniz soklarına da ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet. Fokların yuvası var. Bu bahsettiğiniz Melana'nın bu arada. Belki gördüyseniz de çekim bile yapabilirsiniz.
Hı hı. Tamam.
Orada çok ciddi yuvası var.
Bu aslında buranın denizin ne kadar temiz olduğunu göstergesi değil mi?
Çok temiz denizimiz, evet çok temiz.
Çünkü ben Akdeniz fokları ile ilgili okuduğum bir makalede şöyle bir yazı dikkatimi çekmişti. 1950'lerde falan Akdeniz fokları İstanbul Boğazı'nda böyle zıplarmış ve de görünürmüş. Ama şimdi Akdeniz foku o taraflarda yok ve sadece sanırım 100 değil mi sayısı 100 tane falan bu civarda.
Sayısını bilmiyorum. Ama yuvası var ve ciddi böyle balığa gidenler falan resim çeker. Yanında balık, teknede balık avlayanların yanında gezer olur.
İşte bu
Yani ben de gördüm birkaç defa kendim gördüm.
doğayla barışık insanların yaşadığı bir nokta Bozyazı.
Yok burası öyledir evet, doğayla barışık.
Bu gerçekten.
Kendiyle barışık, doğayla barışık.
Peki geçim kaynağını sormuştum size. Tarımsal ürünlerini söylediniz ama ben dün tadına baktığımız bir ürün vardı.
Evet. İşaretli ürün kavut.
Ha, kavut, onu sormak istiyorum. Çünkü biliyorum ki burada yörük kültürüne de çok böyle yürekten sahip çıkılıyor.
Uygun. Evet.
Biraz da onlarla ilgili bilgi almak isteriz.
Kavut işte işaretli bir ürün. Keçi boynuzundan yapılıyor.
Hı hı.
Yani biraz az işleyerek yapılan bir şey ama daha yeni yaygınlaşıyor. Burada çok kullanılmıyor da dışarı çok talep oluyor. Kavut. Bir de burada aslında muz lifi falan da geliştirmeye çalıştık. Onu tam beceremedik ya da zaman ayıramadık.
Evet, onunla ilgili de şeyler okumuştum. Muz lifinden çünkü kilimler dokunuyormuş, çantalar.
Kilim dokunuyor. Evet. Aslında o da geliştirilmesi lazım da. Onu bir türlü geliştiremedik. Şu an Alanya yapıyor. Dediniz ya az önce bazı şeyler elimizden almışlar.
Onu da alacaklar diyorsunuz.
<laughs> Aldılar aldılar. İlk burada başladı ama şu an Alanya'da yaygın.
Hı hı.
Peki Sayın Başkan, Bozyazı Balıkçı Barınağı'nı sormak istiyorum. Potansiyel olarak orası da çok önemli bir nokta. Durumu nedir? Devam eden bir projesi var mı? Bir çalışma var mı orayla ilgili?
Yok, orası askeriyle beraber ortak kullanılıyor.
Hı hı.
Yerel balıkçılar kullanıyor. Hatta Anamur, yani çevre balıkçılar da kullanıyor. Hizmet veriyor. Bir ihtiyacı da gideriyor. Bir sıkıntımız yok.
Anladım.
Gelişme yok.
Peki şey soracağım. Az önce konuştuk. Akdeniz soğukları balıkların deniz temiz olduğu için bu bölgeyi tercih ettiğini ama Sarıgöl'de bir balık ölümü konusu gündeme geldi. Onu bir birinci ağızdan duymak isterim.
Sarıgöl DS Bölge Müdürü'nün yanına gittik. O arada yani sizin huzurunuzda DS Bölge Müdürü'ne de ciddi anlamda teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Yani 22 yıldır tanıdığım en ciddi bürokrat. Allah razı olsun. Bize çok yardımcı oldu. Kendi imkanlarımız, yani bizim imkanlar, DSN imkanları, Ulaşım Bölge Müdürlüğü'nün imkanlarıyla orayı denize çıkış vermek için bir proje geliştirdik. Projeyi uygulayamadık. Deniz çok hareketli.
Hı hı.
Bizim geliştirdiğimiz, bizim gücümüzde o projeyi uygulama şansımız kalmadı. Ankara devreye girmesi gerekti. Ankara'da Ulaşım Şube Müdürlüğü Daire Başkanı'nın yanına gittik. Projeyi götürdük. Müracaatımızı yaptık. Hatta sağ olsun daire başkanı da günlerliymiş. Bir yıl içinde bunu başkanım çözer, izinleri şuyu buyu falan bir yıl oldu. Ya yapısın da bir yıl olsun dedim ben. Önünü açıyoruz, deniz kapatıyor. Yani bir gün bile açık tutamıyoruz.
Hı hı.
Bu sefer su birikiyor, su birikince koku yapıyor, sinek yapıyor. Muhtemelen balıklar da oksijensizlikten. İşte o açtık, tekrar gene kapanıyor zaten. Ona önüne deniz çıkışı yapılması lazım.
Anladım.
Onda DS ile beraber ulaşımda biz üçümüz yapamadık.
Hı hı.
Ankara'nın ciddi projelendirmesi gerekiyor. Deniz çok hareketli. Yani gördüyseniz eğer orada biraz koyu gibi de bir yer. Yani denizin şeyine doğa karşı gelemiyor.
Değil mi? Evet.
Yani için bir de yukarıda su az gelince az şey yapmıyor. Su daha küçük geliyor. Deniz güçlü geliyor.
Son zamanlarda aslında denizimizi temiz tutmanın ne kadar önemli olduğunu anladık. Mesela deniz salyaları falan gündemde oldu. Burada çok şükür hiç öyle bir şey yaşanmadı.
Yok yok, burada olmaz zannetmem.
Aynen. Yani kala kala elimizde denizlerimiz kaldı. Onlar da kirlenmesin.
Yok, biz buraya işte deniz çıkışını yaparsak burada sıkıntı olmaz.
Hı hı.
Buradan çok da su gelmiyor da su hareketli olmadığı için sıkıntı oldu.
Peki Sinit Çayı'yla ilgili bir projeden söz ettiniz. Nasıl bir projedir bu? Ben çok merak ederim böyle nehirlerin üzerindeki hani sandallı projeler. O tarz bir şey mi?
Şimdi Sinit çayında bir taşkın önlemek, iki görselliği yakalamak.
Hı hı.
Burada iki üç bölüm olarak düşünüldü. Bir deniz tarafı zaten daha önceden yapılmıştı. Deniz çıkışı da yapılmıştı. Denizde altta bir köprü dediğimiz yer var. Orasının kenarı hem koruma hem görsel olarak yapılmıştı. Evvelki yıl burada sel oldu. Şu köprüden yukarısında devlet DSİ taşlarla taşkını önlemek için uğraşıyor. İki arasındaki yerde DSİ ile biz ortak yapıyoruz. Hem taşkın hem görsel olarak yaptık burayı. Öbür taraflar sadece taşkın için yapıldı. İşte bura bitmek üzere. Ondan sonra işte peyzaj çalışması falan yapacağız. İşte derler ya, bir şehrin avantajları, dezavantajları vardır. Bizim en büyük avantajımız Sini Çayı. Bu şehrin ortasından bir dere geçiyor, bir çay geçiyor. Yani bundan güzel bir şey olmaz.
Değil mi? Aslında hayat geçiyor, değil mi?
Tabii tabii, yani derler ya, avantajı, yani en büyük avantajımız.
Evet.
Hem sulama yönünden ihtiyaç, görsel olarak ihtiyaç, şehre bir güzellik katıyor, etrafında bir oturma alanı oluşuyor. Yani Mersin sahilinden daha iyi, ben öyle söyleyebilirim size.
Şimdi Sayın Başkanım, ben bir de şunu dillendirmek istiyorum. Antalya'da Akdeniz'in bir ili. Evet, Antalya'da bizim, Konya'da bizim, Ankara'da bizim ama hani Mersin'e geldiğimizde Anamur, Bozyazı, Silifke, Tarsus diye o kadar çok kaynağımız var ki. Tarihse milattan önce 8000'lere kadar gidiyor. Doğal güzelliklerse biz gezmelere doyamadık, bitiremedik zaten. Biz bu projeye başlarken tüm Türkiye'yi gezeceğiz ama önceliğimiz Mersin demiştik. Bir senedir Mersin geziyoruz, bitmedi ve çok fazla gizli güzelliklerimiz var.
Ben ismini de anlatayım isterseniz.
Neden? Neden?
Bozyazı diyoruz ya.
Ha?
Siz bilirsinizdir, Yörük düz araziye yazıdır. Hani yazıya ekime gider, mısır ekmeye gider, fıstık ekmeye gider. Ha, Türkiye'nin en iyi yeri fıstığı burada olur ama şu an çok ekilmiyor.
Biz dün yakaladık onu.
<laughs> İyi olmuş. Yazı ekim arazisi. Toprağın rengi de boz burada. Bozyazı oradan geliyor.
Yani sulu tarıma geçilmeden önce çorak ve boz topraklardan dolayı Bozyazı adını almış. Peki neden turizmden hala bir şey alamıyoruz? Ona gelmeye çalışıyorum. <laughs> Çünkü dört yanı tam turizmde böyle popüler olan yerler.
Ya turizmin şartları biraz farklı. İşte havalanı, ulaşım,
Hı
tesis. Bir avantajımız var. Yıldızlı oteller Bozyazı'da. 3 tane yıldızlı otelimiz var.
hı. Evet.
4 tane hatta. Bu bir avantaj. Yani yazın yerli turizmde sıkıntı yok. Hatta bizim gene kamp alanımız var. Çadır kamp alanımız var. Sadece yabancı turist, işte biliyorsunuz yabancı turistler biraz her şey dahil sistemde çalışıyor. İşte ona havalanı da gerekiyor.
Yol çok önemli bir etken.
Yol çok önemli. Hatta benim şöyle bir projem var da Akdeniz için diyelim yabancı turlarla anlaşılsa, diyelim Almanya'dan turist gelecek. Adana Havaalanı'nı indirip Antalya Havaalanı'ndan bindireceğiz. Ama bu arada işte konaklayarak diyelim bir haftaysa sahil şeritte bir haftayı işte tarihi yerleri, deniz ama altyapıyı da oluşturarak ya da Antalya'da indirip Adana'dan binecek.
Şerit, sahil şeridi falan.
Yani bu sistem oturursa ancak burada turizm gelişir diye düşünüyorum.
Doğru, çok mantıklı. Şimdi Karadeniz,
Yani Antalya gibi düşünmemek lazım burayı.
evet.
Karadeniz de öyle.
Karadeniz'e gittiğinizde ama mesela turizmle uğraşan firmalar destinasyon planlarını öyle bir yapmışlar ki mesela atıyorum bir yere gittiğinde diyor ki bundan sonra gideceğin yer şurası. Paslıyorlar birbirlerine.
Yok işte bu da öyle olmalı. Burada öyle olmalı.
Bizde o yok. Bizim sıkıntımız tam da orada.
Ya o organizatörler yaparlar. Hani bu şey yapılsa her yerde önceden belli olunca plan program her şey belli olur. Zaten bir sıkıntı olmaz.
Evet. Peki o zaman biraz daha tarımsal ürünlerle ilgili konuşalım. Çünkü nereye getirmeye çalışıyorum? Sürdürülebilirliğine getirmeye çalışıyorum. Tarımsal üretimin sanayiyle desteklenmesi yerli ekonomi anlamında çok önemli. Muzla ilgili, diğer ürünlerle ilgili sanayi tesisleri var mı? Yani Bozyazı sanayiyle ilgili bir şey var mı?
Yani tarımsal sanayi var diyebiliriz.
Özetle. Evet. Hı hı.
Muzun burada her türlü paketlemesi yapılıyor.
Evet.
Muz direkt buradan eve gönderilecek halde çıkıyor zaten.
Hı hı.
Yani siz internette diyelim ki muz sipariş edin Bozyazı'ya, evinize varır, oradan mutfağa koyabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Yani
Muzun ama mesela hani az önce konuştuk ya lifinden ve diğer.
ha, o şeyini yan sanayi ürününe geçilmedi. Daha önce denendi, ya tanıtımı yapılamadı, ya üzerine düşülemedi, onu bilmiyorum ama tekrar denense olabilir mi? Olur.
Peki Sayın Başkan, Türkiye muz üretiminin, muz ihtiyacının ne kadarını Bozyazı karşılıyor?
Bozyazı %23 mü öyle bir şeydi tam. Sıra biraz şeyler karıştı.
Hı hı. Veriler.
Veriler karıştı. Ulusal marketler de muz satmaya başladı. Daha doğrusu bunun faydası oldu. Muz her yere girer oldu.
Hı hı.
Diğer yılların tüketimiyle şu anki tüketim aynı hesaplanmıyor.
Anladım.
Önce diyelim ki 500 bin ton hesaplanıyorsa şimdi belki bu 1000 tona çıktı ki nüfus arttığından değil, her yere ulaşır olduğu için.
Tabii yaygın dağıtım yapıldığı zaman değil mi? Evet.
Evet, muz her yere ulaştı. Şimdi her ulusal marketin her bir şubesinde var.
Gölevez de mesela ben burada duyduğum bir şey
Gölevezi <laughs> göndersem de pişiremez. Gölevesinin pişirmesi zor.
ayrı bir teknik. O zaman burada Gölevez'le ilgili hani turizmle ilgili yapılacak çalışmalarda bir Gölevez mutfağının da geliştirilmesi gerekir değil mi?
Ya onu biraz zor o ya. Ancak burada bilen biri pişirebilir.
Hı hı.
Çok ayrı bir, belki en zor pişiren yemektir gölevesi.
Peki şey de var değil mi? Yeni diğer tropik meyvelerden mesela avokado gibi.
Avokado ciddi yaygınlaşıyor. Ejder meyvesi yaygınlaşıyor.
Hı hı.
Ama avokado çok hızlı gelişecek.
Hı hı.
Onu gösteriyor.
Onun getirisi biraz daha fazla sanırım diğerlerine göre.
Biz zaten burada tarımı planlarken küçük yerden, yani az arazi, küçük araziden daha çok verim elde etmemiz lazım. Planlamayı öyle yapmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü araziler işte 30 kilometrede yaylaya varıyorsun burada.
Evet.
Denizle dağ arası çok küçük, kısa.
0 1760 ve hepsini kaç dakikada çıkabiliriz?
Evet, yarım saat.
Ya mükemmel bir şey, evet.
30 kilometre. 30 kilometre. 30 kilometreden evet.
Harika bir coğrafya gerçekten. Peki okuma yazma oranı nasıl başkan?
Yüksektir %90. Yani ayrıca şöyle, yani siz diploma anlamında sorarsanız yüksek, üniversite anlamında sorarsanız da çok çok yüksektir.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim, her yıl Bozyazı'dan bir tane Türkiye derecesi %100 çıkar. İlk gene 2000 yıllarda tekli öğretime Bozyazı'da geçildi ilk. O zaman ben İl Genel Meclis üyesiydim.
Hı hı.
8 yılla yeni geçilmişti falan. Ciddi anlamda derslikler yaptık. Daim encümenlikte yaptım. Yani
Evet, okuma yazma oranı yüksek. Peki son dönemlerde hemen bütün ilçelerde kadın istihdamına yönelik bir çalışma ve yoğunlaşma var.
ciddi anlamda yüksek.
Kadın istihdamıyla ilgili yapılan çalışmalar var mıdır?
Yani özel bir çalışma belki yoksa da burada zaten sıkıntı yok, sıkıntı yok derken burada çalışmak isteyen herkes bir şekilde çalışır, iş yeri açmak isteyen, yani bir sürü esnafımız var bayan.
Aslında değil mi? Muz seralarında çalışmaktadır.
Yok Muslera'sına de çalışır da yok, gerek de yok. Yani bir sürü esnafımız var burada bayan.
Anladım. Hani özel bir projeye gerek yok diyorsunuz.
Yok yok zaten şey konusunda sıkıntı yok.
Anladım. Peki Bozyazı'nın öncelikli sorunları nelerdir diye bir sorun var. Benim bildiğim yol. Onun dışında ne var? Çünkü böyle kıvrıla kıvrıla geldik.
Yok yol da bitmek üzere, az kaldı.
Aha.
Şu an bu sulama suyu, içme suyunda sıkıntı yok. İçme suyunu daha önce yine bizim belediyemiz, rahmetli başkanımız var, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ciddi bir kaynaktan, o gideceğiniz şelalenin suyu, içme suyu oradan geliyor.
Hı hı.
Yani 50-100 yıl yeter içme suyu. Onda hiçbir sıkıntımız yok. Sulama suyu, işte küresel ısınmanın verdiği sıkıntıdan dolayı şu an hissedilen en büyük sıkıntı bu.
Bu sene diğer yıllara göre biraz daha sıcak sanırım, değil mi?
Kar yağmadığı için yazın sıcaklığından ziyade kaynak sularında sıkıntı var.
Hı hı.
Ve bu yıl, yani inşallah böyle gitmez ama bu yıl sıkıntı oldu.
Peki pandemi süreci etkiledi mi Bozyazı'yı? Çünkü tarımla uğraşanlarda pek bir kısıtlama olmadı.
Şu son zamanlara kadar pandemi hatta sıfırı yakaladık kaç defa. Kapanma zamanında bile şu ankinin yani kapanma zamanının iki katındayız şu an. Bayramdan sonra özellikle.
Hı hı.
O da neden oldu? İşte bayram tatilinin uzun olup insanların buraya biraz dışarıdan fazla gelmesi. Düğünlerin, kınaların fazla olması. Bazen kapalı ortamlarda kına yapılması. Şu 15-20 gündür ciddi bir pandemi patlaması var.
Evet Sayın Başkan, ben şeyi sormak istiyorum bir de size. Biz şimdi Bozyazı'yı geziyoruz. Siz Bozyazı'nın gezi planını hazırlıyor olsaydınız, buraya gelenlere nasıl bir plan hazırlardınız? Yani Bozyazı'ya gelince ne yapılır diye bir sorum var.
Bozyazı'ya gelen insan zaten daha çok önce Denizli'ye geliyor. Tabii deniz birkaç gün sonra belki etrafı gezmek isterse. Şimdi şelale tabiat parkı ilan ettirdik. Orada tahmin edersem 6 ay bir yıl içinde görselliği açarız. Orada zaten insanın bir gününü alır. Hem doğal güzellikler hem şelalenin kendi güzelliği. Dağla orman arasında mutlaka gezen yerler bulunur.
Dikili Taş Tabiat Ormanı da çok güzel değil mi?
Evet, orada çadır kamp alanı.
Çadırlar için. Evet.
Milli parklardan biz aldık, kiraladık daha doğrusu. Ciddi bir talep var. Aşırı bir yoğunluk var. Biz hatta yoğunluğu kaldıramayız. Dikkat ederseniz tabelası bile yok.
Kaç kişi ziyaret etti? Pandemi döneminde artmıştır herhalde sayı, değil mi?
Pandemi de çok değere bindi zaten.
Çünkü tatil tercihleri değişti.
Evet, onun için çok değere bindi. Yani ziyaret sayısını hatırlamıyorum ama hiçbir zaman boş kalmadı.
Hı hı.
Yani yıllardır katlarsan 2'ye 3'e katlamış olabilir daha önceki yıllara göre.
Evet. Evet, Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz. Bizleri misafir ettiniz, ağırladınız. Çok güzel projelerinizi paylaştınız. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Pandemide yine de bir cesaret göstergesidir bu. İnsanlar evinden çıkmıyor, çıkamıyor, çıkmaması gerekiyor belki. Allah bir daha böyle bir acı göstermesin diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. İçel TV'de Nil Sezer ile Hayatın Trafiği programında bu hafta Bozyazı'dan seslendik size. Bozyazı ile ilgili konuştuk. Bozyazı Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Çetinkaya'nın konuğu olduk. Verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Hafta yine aynı saate buluşuncaya kadar sağlık, mutluluk ve esenlikle kalın. Hoşça kalın.
Mersin Psikoteknik SRC Mesut Sezer Eğitim Kurumları'nın sponsorluğunda hazırlanan Nil Sezer'le Hayatın Trafiği programı sona erdi.
Nil Sezer'le Seyri Alem yeni bölümleriyle her pazar saat 17'de Sun TV'de.